Kısaca risk faktörlerinden bahsetmek istiyorum. Risk faktörleri dediğimiz durumlar, koroner arter hastalığı dediğimiz damar sertliği ya da damar tıkanıklıklarına neden olan ve yaşam üzerinde hızlandırıcı faktörler sağlayan durumlar. Bunlar nelerdir? Özellikle şeker hastalığı, diyabet dediğimiz, hipertansiyon, yüksek tansiyon dediğimiz, sigara içimi, özellikle ağır sigara içimleri daha çok etkilidir. Kötü beslenme, hareketsiz yaşam ve ailesinde özellikle genç yaşlarda kalp hastalığı olan kişiler normal toplum bireylerine göre daha yüksek risk altındadırlar. Peki bu risk altında olan insanların ne yapması gerekiyor? Başlarına gelebilecek herhangi bir kalp krizi veya S V O dediğimiz felç durumu veya diğer organlarımızı besleyen damarlarla ilgili herhangi bir sıkıntı oluşmaması adına. Bu risk faktörü taşıyan insanların daha sık aralıklarla, yani en az yılda bir defa check-up dediğimiz belirli tetkiklerin yapılmasını önermekteyiz. Kan değerlerine şeker, kolesterol, karaciğer, böbrek fonksiyonları, bunların bakılması gerekir. Tansiyon takibinin yapılması gerekir. Ayrıca özellikle efor testi dediğimiz yürüme bandında, efor stres testi dediğimiz yürüme bandında kalp damarlarıyla ilgili herhangi bir sıkıntı olup olmadığına bakılmasını tavsiye ediyoruz. Yine kalp kapaklarıyla ilgili veya kalbin kasılma kusuru var mıdır yok mudur bunun belirlenmesi açısından yine kardiyologlar tarafından ekokardiyografinin yapılmasını önermekteyiz. Bu testler neticesinde eğer hekim bir bozukluk tespit ettiği zaman bir üst aşama koroner anjiyografi, yani kalp damarlarının görüntülenmesi olayıdır. Bununla genellikle kasık bölgesi ya da ben rutin olarak el bileğinden yapmaktayım. Koroner anjiyografi yapılıp damarlarla ilgili herhangi bir tıkanıklık olup olmadığını tespit edilmesine bakılması gerekmektedir. Eğer damarlarda anjiyo neticesinde herhangi bir tıkanıklık ya da daralma tespit edilirse bu bölgelere damar yapısı uygun ise önce balon gerekiyorsa ya da stent işlemlerinin yapılması ve hastanın kalp krizi geçirilmeden, geçirmeden, kalp zarar görmeden önlenmesi sağlanmış olmaktadır. Eğer ciddi düzeyde tıkanıklıklar var, çok damarlarda tıkanıklıklar var ise de başka bir tedavi yöntemi de yine açık kalp cerrahisi olarak, yani bypass dediğimiz işlemle hasta sağlığına kavuşabilmektedir. Özetle hastalara sigara içmemelerini, eğer tansiyonları varsa mutlaka ve mutlaka tansiyonlarının kontrol altında tutulmasını, şeker hastalığı varsa mutlaka dahiliyeci arkadaş ya da endokrin bölümü ile irtibat halinde olmaları, Mutlaka egzersiz yapmaları, spor yapmalarını, özellikle kötü beslenme alışkanlıklarından mutlaka daha böyle Akdeniz diyeti dediğimiz zeytinyağı, meyve sebze ağırlıklı ve özellikle katı yağdan biraz daha uzak kalarak sıvı yağ tercih etme şeklinde diyete uyulması gerektiğini, eğer ki herhangi bir işlem yapıldıysa da mutlaka ve mutlaka ilaçlarını aksatmadan devamlı şekilde kullanmalarını ve hekim kontrolünde olmalarını tavsiye ediyoruz.